Dostlarım selamlar. Reader at Work okumalarımızın 3. metnini okuyacağız bugün. University of London, Londra Üniversitesi ile alakalı bir metin. The University of London is in Bloomsbury. Londra Üniversitesi Bloomsbury'dedir. It was founded in 1840. 1836 yılında kurulmuştur. Founded, hatta şöyle yapalım. Önemli ya da fiil olan kelimeleri bir altını çizelim. Founded kurulmak demek. There are many other famous buildings in Bloomsbury. Bloomsbury'de oldukça meşhur binalar vardır. Famous, ünlü, buildings, binalar mevcuttur. The British Museum, Britanya Müzesi, which is near the university. Üniversiteye yakın olan Britanya Müzesi is one of the these buildings. Bu bir kullanımdır arkadaşlar. Is one of the these. Hani bunlardan birisi anlamında. Is one of the these buildings. Bu binalardan birisidir. Yani The British Museum, Britanya Müzesi, which is near the university. Üniversiteye yakın olan binalardan bir tanesidir. There are also, orada ayrıca yani Bloomsbury'den bahsediyor. There are also many restaurants. Ayrıca orada birçok restoran and coffee shops ve kafeler vardır. Where you can buy things to eat. Yiyecek alabileceğin, yani yiyecek bir şeyler, things, bir şeyler, yiyecek bir şeyler alabileceğin restoranlar ve kafeler vardır. The restaurants, restoranlardan bahsedecek şimdi. The restaurants are not always, her zaman very cheap, çok ucuz değildir. Cheap ucuz, very oldukça demek. Not always her zaman. Her zaman oldukça ucuz değildir. But fakat the coffee shops, kafeler are excellent, oldukça iyidir, güzeldir. For the price, fiyat açısından, fiyat için oldukça iyidir. Where is the, sorulara bakalım. Where is the University of London? Londra Üniversitesi nerededir? Which building is near the university? Üniversiteye yakın olan binalar hangileridir? Yani hangi binalar üniversiteye yakındır? Where can you eat in Bloomsbury? Bloomsbury'de nerede yemek yiyebilirsin? Bu metnimizde bu şekilde okumuş olduk.